Merhabalar. Ee, bir tane tencereye iki litre su koydum. Bir tane küçük boy soğan soydum doğramadan. İki tane iki diş sarımsak. Sarımsaklarımızı şöyle bastırıp acısını aldıktan sonra sarımsağımızı da koyuyoruz. Ve iki adet kalçalı butumuz var, tavuk butu ve bunu haşlamaya bırakacağız. Şöyle parçalara böldükten sonra fazla küçültmeye gerek yok. Haşlandıktan sonra zaten kendiliğinden parçalanacaktır. Bugünkü akşam yemeğimiz bu arada tavuklu bulgur pilavı. Videoyu beğenip yorum yaparak desteklerseniz çok mutlu olurum. Ve dolu dolu bir iki tatlı kaşığı da tuz. Şimdi ocağa alacağım. Haşlayacağım. Her zamanki gibi kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısığa yakın ateşte tavuğumuz pişene kadar haşlayacağız. Bulgur pilavının yanına en güzel turşu gider. Ve sonbahardan yaptığım turşu, bu patlıcan turşusu. Bakın böyle arasına böyle salatayla doldurmuştum. Halen içinin salatası da duruyor. <laughs> Ben şu kameraya yaklaşıp da görüntüyü dengeli. Evet. Bakın en hassası kelektir. Kelek bu, bu aya kadar dayanmaz, erir. Bakın. Halen erimeden duruyor. Bu da domateslerimiz. Bu da patlıcanımız. Daha önce videosunu yapıp paylaşmıştım böyle.
Neden tutacağını bilirsin.
Ama diğer ayağında var.
Sadece domatesin verdiği renk. Böyle hani <clears throat> kırmızı pancardı veya ona benzer böyle kara lahanaydı falan, öyle şeyler, kırmızı lahanaydı falan, hiçbir şey yoktu. Bakın suyunun rengine, sadece domatesin rengi. Tavuğumuzu suyunun rengi böyle beyazımsı, iyice durulana kadar, böyle beyazımsı bir renk alana kadar tam kırk dakika haşladım. Kendi eti de yumuşacık oldu. Şimdi altını kapatıyorum. Bir başka tencereye şöyle dolu dolu, yani iki yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyoruz. Tereyağımızın iyice köpük köpük olup renk değiştirene kadar, yani nasıl desem, şöyle yakacağız yani tereyağını. Burada altını kapatmıyorum. Her aşamasını görün diye. Yağ rengini değiştirene kadar bekleyeceğiz. Evet. Farkındaysanız şöyle yapayım. Yağ rengini değiştirdi bakın. Şöyle. İnşallah görüyorsunuzdur. Bir kaşık salça. Altını burada kısalım. İyice kısık hale getirelim. Fazla da yanmasın yağımız. Bir kaşık. Etimizin suyunda tuz vardı. Tuzunu sonra kontrol edip, kontrol edip atacağız. Yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı e, karabiber ve bir çay kaşığı dolu dolu pul biber. Şöyle bir çevirdik. Verelim.
Çok az bir tavuk suyuyla salçamızı iyice açalım. Ve şöyle bir kase bulgur. Siz istediğiniz oranda artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Bulgurumuzu da ekledikten sonra bir ölçüye üç ölçü tavuk suyumuzdan iki, üç suyunu da koyduk. Evet, güzel oldu. Hı. Bu arada videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ve lokum gibi haşladığımız etlerimizi getiriyoruz. Pilavımızın üstüne yerleştiriyoruz. Ağzını kapatalım. Burada biraz altını açalım biraz kaynayana kadar. Bu şekilde coşkulu kaynamaya başlayınca altını kısalım. Ağzını kapatalım. Tıkır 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 pişmesini bekleyelim. Şöyle hafif suyu varken, bak göz gözken altını kapatıyoruz. Bulgur pilavı diğer yemekler gibi değildir. Bunu dinlendirmeden direkt yemeye başlayacağız. Bulgur pilavı dinlendirirsek şişer. Onun için altını kapatır kapatmaz yemeye başlamamız gerekiyor. Şişmeden, lezzetini kaybetmeden. Evet.
Yanında turşusu, şöyle bir kaşık yoğurdu. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun.